Şşş.
Nick'i koy dediniz, Nick'i koyduk. Neyse.
Tamam, mikrofonu kapat.
Hadi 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 hadi.
Efe'cim hoş geldin.
Kapa kapa kapa.
Kapattım ben.
Hemen seri görev. Seri görev bitirelim hemen. <coughs> Ah şurada seni bir sıkıştırmak vardı da. Okutamazsın öyle yarım saat işte. Yarım mı? Gireriz, niye girmeyelim? Aha. Görev yapamayız. Yetiş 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 yetiş. Aa, ay Batuhan sandım.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi odada odada
Şeyden bakıyordum, kameradan kameradan bakıyordum. Arkasından geçen şey bu arada.
Kim?
Ee, raporlayan kim? Özgür Ağ. Özgür Ağ geçiyordu en son arkasından.
Dur, bekle bekle. Odaya
Ben
Hmm.
girdim abi.
kameradan onu gördüm.
Olabilir, olabilir.
Başka kimseyi görmedim.
Pembe pembe odadan çıkıyordu. Direkt ceset odadaydı abi. Direkt adamı gördüm yani ya. Net yani.
Kim?
Abi Özgür Ay'ı ben
Abi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Pembe Batuhan.
Vallahi yanımda sen de vardın. Suçu belki bana atıyorsun.
Ben ben size bir
ben
Yanımda sen de vardın
şey
görmedim abi, ben
lan, ben
söyleyeyim mi?
skipledim.
odaya girerken sen çıkıyordun.
Bak aynı şeyi söylüyor. Tamam olabilir.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Özgür cesedi görmüş olsa daha basılır basılmaz bağırırdı böyle gördüm diye. Ben Özgür'den çok pis kıllandım bu arada.
Gö-
Ben bak kameradan izliyordum.
Olabilir. Kameradan görmüş adam.
Tek onu gördüm.
Kime veriyoruz?
Kameradan izliyorsan o kapıdan çıkan adamı nasıl görmüyorsun sen ya?
En son seni geç girerken gördüm.
Ya-
Çıkarken görmedim.
E tamam, ben odaya girdim, adam odadan çıktı Batuhan. Pembe olan. Net gördüm abi. Ya ben sana diyorum bak.
Ben verdim oyumu.
Vallahi bu oyun yalan içi.
Ben ben adamı net olarak gördüm abi.
Özgür sen uza kardeşim.
Ben skipledim abi.
Hadi bakayım.
Ben bir şey görmediğim için.
Ben hiçbir şey görmedim ya.
Ben ben ben, ben adamı adamı net
Ben de hiçbir şey görmedim. Şu an
Oğlum size bildiğiniz argüman verdim lan.
olarak gördüm. Yüzde yüz diyorum ya.
Lan
Yüzde yüz ya.
Ben net kıllandım.
bildiğiniz argüman verdim.
İbo oy kullan İbo.
Ben adamı yüzde yüz gördüm baba.
Doğuk, Doğukan da ona Batu'ya verdiğine göre bak kesin Doğukan da ikinci.
<laughs> Özgür'ün pis gülüşü geldi yine. <laughs> Evet abi. Kaan geliyor arkamdan. Bak Doğukan'la Kaan burada, tamam mı? Şimdi şurada bir pusuyorum. Doğukan'la Kaan oradaydı. Doğukan çıktı. Ah be. Belki dedim ölmüştür, yakalarım ama. <clears throat> Oksijen tehlikeli.
Hadi lan hadi lan. Lan kimse göreve gitmedi mi? Tamam. Hasan burada. Evet abi. Volkan geçti. Hasan çıktı. İbo'yu da hacamat etmişler.
Abi navigatör tarafındaydı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bak
Nerede nerede buldunuz?
Bir şey söyleyeceğim.
Ben e, ner neresi oluyor orası? Tam isimlerini bilmiyorum ama ben buldum.
Herkes söylesin en son ben bir şey söyleyeceğim.
Yön, yön tarif ne, sağda mı solda mı?
Sağ taraftaydı. Doğukan var abi. Benim önümdeydi.
Bak. Şunu söyleyeceğim. Doğukan bak sabotaj olmadan önce Doğukan olduğu yerde duruyordu.
Abi size şu şekilde söyleyeyim. Sabotajı
Heh.
Sabotajı Doğukan biliyor. Bir tek Doğukan'a basın.
Evet, Doğukan'a basın.
Hayır, sab- Sabotajın kodunu söyleyeceğim. Sabotajın kodunu söyleyeceğim.
Ben basıyorum.
Sabotajı Hasan kodunu
Bas, bas, Ben, ben
Ben bir şey görmedim ama varsa iyi bilgi.
Kodunu söyleyeceğim.
Onu at.
Gel beni
Kanki
Kodunu söylüyorum. on dört, otuz bir, iki, dört müydü neydi ya?
şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Doğukan'la Hasan'ı bir süre yalnız bıraktım.
Şey yapma.
Evet.
Doğukan Hasan'ı kesse çok rahat kesebileceği bir pozisyondaydı bir ara.
Bakın Kaan abi size söylüyorum. Sabotajı yaptı ve odadan çıkıp gitti. Sabotajı yapmaya çalışmadı.
Kur'an bak şu, yemin etmek yoktu. Şunu bak şu kadar diyorum. Bütün bak sürekli etrafında dönüyordum.
Yemin etmek yok.
Etrafında dönerken sabit durdu bir anda. Sonra sabotaj oldu bak. Bekledi bekledi sabotaj oldu.
Hayır, ben kartı yapıyordum,
Ben gidiyormuş gibi yap bak dur dur.
Doğukan kanka asıldım.
O zaman verdim ben oyumu.
Gidiyorum, Gidiyormuş gibi yapıyordum.
Tamam.
Geri geldim sabotaj başladı.
Doğukan'a vermeyen beni asar D A Q L. Hadi bakayım. Şey işte neyse veremiyorum.
Ben verdim Doğukan'a abi.
Ya abi Doğukan
Ben de.
Oradan
değil bence.
Ben yüzde yüz köylüyüm bu arada.
Anladım abi.
Hadi seçin.
Ben skipleyeceğim ya.
Oylayın da.
Sen köylüsün zaten amık Sivaslısın.
Kes lan. Ben bir kere Balıkesirliyim. Aa, Doğukan'mış, doğru bildim.
Oyun sarıyor ya.
Ejected ne demek?
Oyun.
Gundi.
Değil.
Doğukan değil. Ben dedim abi. Doğukan'la Kaan değil. Abi yine mi ya? Şurada taratabiliyor muyum ben kendimi? Oyun güzel ya, oyun sarıyor. Kulağım çıktı ya. Tamam, benim görevlerim bitti abi. Şimdi gidip kameraya. <clears throat> Bir bakalım bakalım.
Kaan Security'ye geldi. Aa! Anladım abi.
Ben ben demiştim. Ben demiştim abi.
Tüh ulan.
Adamı gördüm.
Anladım abi. <laughs>
Yani siz direkt bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ama
Ee, hiç böyle insanları dinlemeden direkt çatır çatır oyluyorsunuz baba. Savunma hakkı bırakın insanlara.
Evet, yani.
Ben girerken gördüm için direkt verdim onu.
Neyse bir şey olmaz, Doğukan öldür.